Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel patiğimin şimdi uç kısmını yapacağım. Bir önceki bölümümde bakın burasını yapmıştık. Şimdi yine birlikte şöyle şu bölümünü yaparak göstereceğim. Devamı yine aynı işlemlerle ilerleyecek. Hemen patiğime şöyle başlamak istiyorum. Kenara alayım. Örgüme başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olarak ve beğeni yaparak destek verirseniz çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet hanımlar, patiğim bakın bu şekilde oldu. Hemen şöyle devam edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 24 tane ilmeğimiz vardı. Hemen şöyle siyah ipimle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 tane ilmeğimi bakın siyah yaptım. Şu an burada 6 tane ilmeğim var. Burada kırmızı ipimi bağlıyorum hemen. Evet, kırmızı ipimle bir tane ilmeğimi kırmızı yapıyorum. Yeşil ipimi alarak 1, 2, 3 tane ilmeğimi yeşil yaptım. Bakın kenarda 2 tane ilmeğimi bırakıyorum. Şöyle 22 tane ilmeğimi ördüm. Her seferinde 2 tane 2 tane bırakacağız artık burada. Bakın şöyle yaklaştırayım hemen. Yine durdurarak kontrol edebilirsiniz. Hepsini kendi renginde toplayarak başa döneyim. Bir üstteki sıradayım. Siyah ipimle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 tane ilmeğimi siyah yaptım. Kırmızı ipimi alarak bir tane kırmızı, 3 tane yeşil yapıyorum.
Ve bakın tekrar 2 tane ilmek bırakıyorum burada, örmüyorum. Şöyle çekeyim biraz ipimi hafif. Bakın bu şekilde. Şimdi hepsini kendi renginde toplayarak tekrar başa döneyim. Bir üstteki sıradayım. Siyah ipimle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane ilmeğimi siyah yapıyorum. Bir tane kırmızı ve tekrar 3 tane ilmeği yeşil yapıyorum. Yine bakın 2 tane ilmeğimi bıraktım burada. Her seferinde bakın 2 2 bırakıyorum. Yine bakın bu şekilde. Hepsini kendi renginde toplayarak başa döneyim. Bir üstteki sıradayım. Siyah ipimle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ilmeğimi siyah yapıyorum. Bir tane ilmeğimi kırmızı, 3 tane ilmeğimi de yeşil yapıyorum. Ve yine bakın 2 tane yeşil olan ilmekten bıraktım kenarda. Bakın bu şekilde. Yine durdurarak kontrol edebilirsiniz. Hepsini kendi renginde toplayıp başa döneyim. Bir üstteki sıradayım. Tekrar siyah ipimle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ilmeğimi bakın siyah yaptım. Bir tane ilmeği kırmızı yapıyorum. 3 tane ilmeğimi de yeşil yapıyorum. Yine bakın 2 tane bıraktım yine. İlmek sayılarım bakın bu şekilde. Yine durdurarak kontrol edebilirsiniz. Hepsini kendi renginde toplayayım. Ve bakın şu şekilde aynı işlemlerle ilerleyecek zaten. Kırmızı olanlardan saydığımızda daha kolay olacaktır. Bakın 1, 2, 3, 4 şu an 5.'yi yaptım. Bu kırmızılardan 8 tane olduğunda, yani 3 sıra daha yaptığımızda modelimiz tamamen bakın şöyle tepeye kadar gelmiş olacak. Aynı işlemleri yapalım. 8 tane kırmızımızı yapıp döneyim ben. Devamını yine birlikte yapalım. Evet, 8 tane olan bölümümü bakın yaptım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kırmızı oldu. Şimdi artık topluyorum. Bakın tepeye geldim. Siyah ipimle 2, 3, 4, 5, 6, 7, Ve yine şöyle iki katına batıyorum burada. 8. Toplam 8 tane ilmeğim var. Tekrar aşağı iniyorum. 9 ve 10. Bir aşağı iniyorum. 11, 12, aşağı iniyorum. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve son şöyle 24'e batıyorum. Bakın tekrar 24 tane ilmeğimi tığımın üzerine toplamış oldum. En baştakini önce 2 şöyle çekiyorum. Tekrar başa kadar 2 2 toplayarak şöyle geliyorum. Evet, bakın şöyle bir görüntüm oldu. Ve tekrar siyah ipimle 2, 3, 4 tane ilmeğimi bakın siyah yaptım. Bir tane kırmızı, 3 tane yeşil ve tekrar bakın şu şekilde 8 tane ilmeğim oldu. Önce 2 şöyle devam ediyorum. Yeşili yeşille, kırmızıyı kırmızıyla topluyorum. Bütün ilmeklerimi. Bakın bu şekilde oldu. Tekrar siyah ipimle 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi siyah yapıyorum. Bir tane kırmızı. Şöyle bakın bir tane yeşili aldım. Tekrar iki tane aşağı iniyorum. İlmek. Bakın 3 tane tekrar yeşilim oldu. Bakın şu şekilde. Yine hepsini kendi renginde topluyorum.
Bakın şöyle. Şöyle ipimi biraz daha uzatayım. Bakın kırmızılar yine aynı sıraya denk geliyor. Bakın şu şekilde denk gelecek. Bir de eksiltirken 2, 2 yani 18, 16, 14, 12 bu şekilde eksilterek siyahlarımızı bakın gelmiştik. Şimdi tekrar 4, 6, bir sonrakinde 8, bir sonrakinde 10 siyahlarımızı o şekilde ilerleteceğiz. Yine aynı işlemlerle bütün ilmeklerimizi yine 2 2 alarak bakın şöyle başa kadar gelelim. Tekrar ikinci de sıradan da bir tane daha yaparak yine göstermek istiyorum. Aynı işlemlerle ilerleyecek. Bu sıramı da yapıp geleyim. Evet bakın kırmızı olan bölümden tekrar 8 tane yaptım. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın şu şekilde son almadığım burada bakın 2 tane ilmeğim var. Şimdi burada siyah ipimle hemen tekrar bakın birinci dilimimi tamamen sırasını bitirmiş oluyorum. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, böyle 22. Bakın son iki taneyi de alıyorum. 23 ve 24. ilmeğimi de çıkartıyorum. Bakın şu şekilde 24 ilmeğimi tekrar ayarladım. Önce bir tane, sonra 2, 2, 2, 2. Birazcık daha şöyle ipimi alayım. 2, 2 şeklinde. Bakın şöyle topluyorum tekrar. Evet bakın birinci dilimimiz bu şekilde. Bakın şöyle olmuş oldu. Şimdi tekrar ikinci dilim için şöyle birkaç sıra yaparak göstereyim. Bakın şu şekilde hemen devamı aynı işlemlerle ilerleyecek.
Öncelikle siyah ipimle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 tane ilmeğimi bakın siyah yaptım. Hemen yine bakın burada 6 tane ilmeğim var örmediğim. Bunun bir tanesini kırmızı yapıyorum. 3 tanesini yeşil yapıyorum. Ve tekrar bakın 2 tane yine sırada bırakmış oldum ilmeklerimden. 22 tanesini ördüm. 2 tanesini bıraktım. Bakın bu şekilde. Şimdi hepsini kendi renginde toplayarak şöyle başa döneyim. Bir üstteki sıradayım. Siyah ipimle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 tane ilmeğimi siyah yaptım. Bakın tekrar bir tane kırmızı, 3 tane de yeşil yapıyorum. Yine bakın 2 tane şöyle sıradan bıraktım. Yine hepsini kendi renginde topluyorum. Bakın şu şekilde durdurarak yine kontrol edebilirsiniz. Hepsini kendi renginde toplayıp başa döneyim. Ve bakın aynı işlemlerle ilerleyecek. Şöyle artık daha belirgin olmaya başladı. Dikkat etmemiz gereken, bakın şöyle eksiltirken siyahları 2 2 eksiltiyoruz. Çoğaltırken de 2 2 çoğaltıyoruz. Bir tane kırmızı, 3 tane yeşil yaptığımızda bakın bu şekilde tamamen olacaktır. Şöyle hemen göstereyim. Biz bakın bir tanesini yaptık. İkincinin de şöyle bakın iki sırasını yaparak 8 tane yine kırmızı olacak. Şu şekilde. Bunlardan yine 3 tane yaptığımızda tamamen ucu olacaktır. Ben burayı yapıp tamamlayayım. Diğer bölümünü de bir sonraki videomda başlamak istiyorum. Evet hanımlar, modelimin yapımı bu şekilde. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun hanımlar.